Merhaba. Ben Ayşegül Günay. Bir Şansım Olsa programının sunucusuyum. Hayatta verilen bazı kararlar ve bu kararlar sonucunda gelen pişmanlıklar, keşkeler. İşte bu programda onlara tanıklık edeceğiz. Zamanı geri alıp bir şeyleri değiştiremeyiz belki ama bazı insanlar için bir şans yaratabiliriz. Üç derdim var. Birbirinden geçilmez. Bir ayrılık, bir yoksulluk, bir ölüm. Şimdi sizi Gülistan Hanım ve Mehmet Bey'le tanıştıracağım. Bakalım kimden, neden bir şans istiyorlar? Gelin hep birlikte dinleyelim. Merhaba.
Merhaba Ayşegül Hanım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler.
İyi, sağ olun. Siz de iyisinizdir.
Çok teşekkürler, ben de iyiyim. Programımıza başvurdunuz. Kimden, neden bir şans istiyorsunuz? Anlatın bir de seyircilerimiz duysun.
Biz neredeyse 10 yıldan beri kızımızla görüşemiyoruz. Kötü bir evlilik yaptı. Bundan bizi sorumlu tuttu. Biz de onun yanında olamadık.
Kötü bir evlilik yaptı dediniz, yanında olamadık dediniz. Neden evden falan mı kaçtı?
Hayır Ayşegül Hanım, evden kaçmadı. Evden kaçtı sayılmaz. Kızımız erken yaşta evlendi. İyi bir kısmeti çıktı, uygun kısmetti, yaşı küçüktü, özel rıza ile evlenmesine izin verdik.
Özel rızayla, o zaman yaşı bayağı küçüktü.
16 yaşındaydı, 16 yaşındaydı.
Kaç yaşında? 16 yaşında.
Uygun bir kısmetti.
Kendi inisiyatifiyle mi evlendi? Kendi isteğiyle mi evlendi?
Kendi okul yıllarında, yani okuldayken tanışmış, bize anlattı. Daha doğrusu önce bana anlattı. Ben daha sonra babasına anlattım durumu.
Biz de kabul ettik.
<clears throat> Varlıklı bir aileydi. Bizler yoksul insanlarız. İyi bir kısmet olur, rahat yaşama olur diye düşündük ve evlenmesine rıza gösterdik.
16 yaşında ya ama 16 yaşında nasıl müsaade edebildiniz böyle bir şeye? Yoksuluz, yoksul bir aileyiz, yoksul bir aileydik dediniz.
Evet, evet.
Ne iş yapıyorsunuz sizler?
Ben ev kadınıyım.
Ben de inşaatlarda çalışıyorum.
İnşaatlarda.
Boya badana işlerine gidiyorum. Sıvacılık yapıyorum. Bir çocuğumuz varken derken ikincisi oldu. Büyük sıkıntılar çekmeye başladık. İnanın bazı geceler aç yattığımız bile oluyordu.
Yani aile varlıklı diye mi kızınızın evlenmesine müsaade ettiniz? Sanki öyle gibi.
Hem kendini kurtarsın hem de bizi kurtarsın diye düşündük.
Tabii yani rahat bir yaşamı olsun. O rahat ederse biz de ikinci çocuğumuza daha rahat bakarız. Daha rahat şartlarda yaşamasını istedik.
İsmi ne kızınızın?
Serap.
Serap'ı feda mı ettiniz?
Hayır, yani bizim ailelerimizde bizler de küçük yaşlarda evlendik. Hep görücü usulüyle evlendik.
Siz kaç yaşında evlendiniz?
Aynı yaşlarda.
16 yaşında.
Peki 16 yaşında evlenmenin zorluklarını yaşadınız mı?
Aileden öyle gördüğümüz için büyük şehir hayatında belki evet ama bizlerin ailelerinde yani benim annem, anneannem, babaanne, yengeler hep aynı yaşlarda evlenmişler.
Tabii haliyle sıkıntılar çekiyorduk.
Alışkanlık gibi bir şey köylerde.
Yani herhangi bir güçlük bu anlamda yaşamadım mı diyorsunuz?
Yani doğrusunu isterse yaşanıyor tabii, yaşanmaz mı küçük yaşta?
Yaşanıyor. Bunları yaşadığınızı bildiğiniz halde yahut siz kendiniz buna bizzat hani maruz kaldığınız halde diyeyim. Yani siz de aileniz evlendirdi o yaşta.
Tabii bizden, ben görücü usulü evlendim.
Bari Gülistan Hanım siz biraz şey yapsaydınız.
Babası da rıza gösterince artı benim rızam şundan dolayı oldu. En azından tanıştığı, sevdiği biriydi. Görücü usulüyle evlenmektense sevdiği biriyle evlenmesini istedim.
Biraz varlıklıydı da. Hem kendini
Rahat bir yaşamı olurdu ama en azından sevdiği biriydi. Görücü usulüyle evlenmesi, bizler görücü usulüyle evlendik. En azından o görücü usulüyle evlenmemiş olacaktı.
Peki bu yaşta evlendi ve evliliğe alıştı mı? Nasıl gidiyordu evliliği?
Evliliği iyiydi, çok rahat bir evliliği vardı. İlk başlarda çok iyiydi evliliği. Çok rahat bir yaşamı vardı. Herhangi bir sıkıntısı yoktu. Hatta zaman zaman bize bile, eşinin maddi durumu iyiydi. Bizlere bile zaman zaman işte elektrik faturasıydı vesaireydi. Ufak tefek destekleri oluyordu.
Destek oldu size.
Ta ki kaza geçirene kadar.
Ne kazası?
Trafik kazası geçirdi.
Kızınız mı?
Evet, eşiyle birlikte trafik kazası yaptılar
Ha.
götürüm kaldı bir de götürüm kaldı.
tatile giderken.
Kızınız.
Evet maalesef.
Ay çok geçmiş olsun.
Ve evet çok kötü olaylar yaşadı. Ondan da bizi sorumlu tuttu. Yanında olamadık.
Kötürüm kaldı derken ne oldu yani?
Tekerlekli sandalyeye mahkum oldu maalesef.
Ne diyorsunuz ya?
Evet.
O kazadan sonra mı o?
Evet o kazadan sonra.
Kazadayken maalesef hamileydi. Bebeğini kaybetti. Hastanede kaldığı sürece boşandı.
Evli mi hala?
Hastaneden çıkışta çok kısa bir süre sonra boşandı.
Neden?
İşte kaza sırasında hamileydi, bebeğini kaybediyor, iç kanama geçiriyor.
Ah be.
İç kanama nedeniyle rahmi alınıyor ve bebeği alınıyor.
Bir daha bebek sahibi olamayacağı da ortaya çıkıyor.
Ve ondan sonra bebeği alındığı için eşi bebek sahibi olmak istiyor. Damat için kötü bir şey söyleyemeyiz.
Fakat hakkını da yiyemeyiz. Yüklü bir tazminat verdi ve kızımızdan ayrıldı.
Boşandı. Boşandıktan sonra pek de bizlerle görüşmedi.
Evet.
Kızınız. Neden görüşmemiş olabilir sizlerle?
Rahat bir yaşama alışmıştı. Hatta hastaneden çıktıktan sonra koca eşi ona bakıcı da tutmuştu evde. Bizler yoksul ve kısıtlı imkanlarımız var. Eşinin ona sağladığı imkanları sağlayamazdık.
Yanımıza alıp da onu daha da sıkıntılı hale yaşamasına da razı olmadık.
Ha, onu soracaktım yani, yanınıza neden
Hayır,
İşte yanımızı
almadınız?
kendisi gelmek istemedi. O konuda kendisi gelmek istemedi. Rahat bir yaşama alışmıştı. Bakıcısı vardı. Boşandıktan sonra da eşi ona maddi olarak destek olmuş.
yüklü bir tazminat da verdi. Biz de bu durumu bozup da yanımıza alıp tekrar sıkıntı yaşamasını istemedik daha doğrusu.
O kendi gelmek istemedi. Yani sesimizi çıkarmadık aslında.
Evet.
Kendi gelmek istemedi. Saygı duyduk, biz de sesimizi çıkarmadık.
Ne zamandır görmüyorsunuz kızınızı?
10 yıl.
10 sene kadar oldu.
10 yıl.
Evet.
Kaç yaşında oldu bu kaza?
O yaşındaydı.
Evlendiğinde 16 yaşındaydı.
2 sene sonra oldu.
Kaza geçirdiğinde 18, boşandığında da 19 yaşındaydı.
Ya.
Çok zor. Şu anda o zaman 28 yaşlarında falan, öyle mi?
Evet.
Evet, 28-29 yaşında, evet.
27-28 yaşında.
29, 28.
Hiç irtibat kurmaya çalışmadınız mı?
Uğraştık.
Çok
Ama ulaşamadınız, öyle mi?
erkek kardeşi görüşüyormuş.
Ulaştı.
Ondan duyduk. Erkek kardeşinin görüştüğünü biliyoruz.
Ama erkek kardeşi irtibat kurdu, o sizlerle görüşmek istemedi, öyle mi?
Evet, bize biraz kızgın gibi.
Ondan pek bilgimiz yok. Tabii kırgınlık var, kızgınlık var.
Niye bu kadar kırgınlık var? Sonuçta Allah korusun hani bir biçimde başlarına gelmiş bir kaza geçirmişler. Evliliği de fena gitmiyormuş.
İşte onu küçük yaşta evlendirdiğimizden dolayı bize biraz kırgın durumda.
Eşi çocuk istediği için boşandı. Çocuğu olmayacağı için boşandı.
Kendisi anne olamayacak.
Bir de anne
Ama
Bunun üzüntüsünü de
olamayacak.
bunda sizin hani ne kadar büyük bir etkiniz ya da suçunuz olabilir ki?
yaşıyor.
İşte o bakım
Bizim hiç suçumuz yok bu hususta. Kazayı yapan tamamen bizim damat. Yani onun yüzünden olduğu ortaya çıktı. Fakat küçük yaşta biz kızımızı evlendirdiğimiz için o bunun üzüntüsünden dolayı bize kırgın.
okumak istiyordu aslında.
Okumak istiyordu gerçekten.
Yani okula gidiyordu. Lise dönemindeydi evlendiğinde.
Biz de evlensin de hayatını kurtarsın istedik.
Babası biraz
Bunun evlenmesine razı olduk açıkçası.
Şimdi ne istiyorsunuz kızınızdan?
Şu anda erkek kardeşi, yani tek oğlumuz evlenecek. Düğününde olsun istiyoruz. Sonuçta biz bir aileyiz. Aile bireyleri.
Kardeşinin yanında olsun istiyorsunuz.
En azından kardeşler kopmasın.
Hatta bizi barıştırıp devam bizim yanımıza yaşamasını sağlamanızı da istiyoruz.
Belki sizleri dinler.
Size bunun için geldik Ayşegül Hanım.
Ha, kızınızın sizinle birlikte yaşamasını istiyorsunuz.
Tabii tabii bizim kızımıza kapımız açık.
Tabii ki hem çok özledik kendisini hem de onun hasretinle yanıp tutuşuyoruz inanın.